Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online 4'te yeni bir promosyon kodu videosu ile birlikteyiz. Dostlar bu videoyu çektim fakat işte programla kayıt programı ile ilgili sıkıntı olmuş. Kaydedemedim falan, tekrar uğraşıyorum sizler için. Ya gerçekten çok canım sıktı yani, 2 saattir buna uğraşıyorum. Onun için sizden iyi bir like bekliyorum bu videoya. Video içinde şunlar olacak. Promosyon kodunu vereceğim dostlar. Sizlere promosyon kodunun ödüllerinden bahsedeceğim. Aynı zamanda promosyon kodunun <laughs> ödüllerini açacağız sizlerle birlikte. Bir de şu soruları alıyorum bu ara çok fazla. Eskiden zaten videolarımda hep anlatıyordum ama herkes biliyor diye bu ara anlatmıyordum. Bu yıldız jetonu ve BP kasma, ondan sonra satılmayan oyuncuları satma konusunda bazı sorular alıyorum dostlar. Onlardan da bahsedeceğim. Tabi sizi bekletmemek için ilk başta direkt promosyon kodunu vereceğim dostlar. Eğer izlemek isterseniz faydalanabileceğiniz bir içerikse videonun devamını da izleyebilirsiniz. Bence işinize yarayacaktır. Öncelikle promosyon kodumuzu gösterelim. Şuradan giriyoruz dostlar. Hiç bilmeyen arkadaşlar için öncelikle gösteriyorum en baştan. FIFA Online 4 promosyon kodu diyoruz buradan. Promosyon koduna basıyorsunuz alttaki sayfaya dostlar. Kodumuz şu: New Year 2022. Dostlar bu gördüğünüz şekilde yazarsınız. Ya büyük küçük harf çok önemli değil herhalde ama yine de böyle yazın siz. Kodu kullan diyoruz. Promosyon kodu aktifleştirildi. Şimdi oyuna gidip ödüllere bakalım dostlar. Bakalım bir gelsin. Biraz gecikebiliyor bazen. Aynen geldi. Dostlar ödüllerimiz şunlar. 300 bin ile 10 milyon BP arası BP sandığı. Şanslı BP sandığı. 87 artı TCS Club Hero Nation Hero E21 World Debut karışık kart. 87 artı bir tane daha karışık kart. Bunda ek olarak yeni kart türümüz Next Generation var. Ondan sonra bir de bir günlük SVIP. Tabii bir günlük SVIP de çok işinize yarayabilir. Benim gibi mesela ben bu sabah Ronaldo'yu sattım 4 seviye. Onu da göstereceğim sizlere nasıl Ronaldo gibi oyuncuları satabileceğinizi. Onun için mesela bu SVIP'de çok işime yarayacak. Birkaç tane de etkinliklerden topladığım kutu vardı. Onları bir açalım bakalım şansımıza neler gelecek. Onayla. BP'leri bir açalım. Bu arada ana hesabımdan açtığım için ilk videoda bunda yan hesabımdan gösteriyorum sizlere. Çünkü sizin de ödülleri görmenizi istiyorum. Bu arada 1,5 milyon geldi bir tane. Bir de 350 milyon. 2 milyon 850 geldi. Bu kadar uğraştım arkadaşlar diğerine fakat video kaydolmamış. Sonra tekrar uğraşmak zorunda kalıyorum şu anda. Ama sıkıntı yok. Şimdi 85 üstü bir tane açıyorum dostlar. Bu şeyin ödülü değil bu arada. Bu promosyon kodunun ödülü değil. Kaleci çıkarttık 3 milyonluk, iyi.
Diğerinde de bana arkadaşlar bu arada bir tane 6 milyonluk oyuncu geldi. Diğerleri 1-2 milyonluk oyuncu geldi. Hani şansını merak eden arkadaşlar varsa. Bir tane Shiro getirdik. Şilili Vidal mi bu? Yok değilmiş. İyi, 6,5 milyonluk bir tane oyuncu çıkarttık buradan da. Şu kartımızı açalım şimdi. Buradan bir koşturur muyuz acaba? Hiç sanmıyorum ama. Aha koşturduk vallahi. Ama stoper öyle çok para edeceğini sanmıyorum. O 93'lü. 27 milyon 700, vay be. Ana hesabıma şu çıksa ne güzel olurdu mesela ya. Ama sıkıntı yok. Bu hesapta da işe yarar. 27 milyon 700'lük bir oyuncumuz oldu. Gayet güzel. Başka şu Word debut bir tane kalmış. Onu açalım. Evet. Buradan da yürütemedik bile. 167 ama sıkıntı yok. Mesela diğer hesabıma göre bu çok iyi geldi. Demek ki iyi bir şeyler gelebiliyor arkadaşlar. Siz de şansınızı deneyin. Gelelim önce şu yıldız jetonu kasma olayına. Dostlar bana çok soruyorsunuz. Abi işte sen nasıl her iki günde bir falan BP kutusu açıyorsun? Nasıl kasıyorsun falan. Öncelikle şu anda en iyi BP yıldızı kasma yöntemi biliyorsunuz ki Arena. Arena'yı bilmeyen arkadaşlar için göstereyim ama zaten iki tane videosunu çektik artık. Çok kişi biliyordur. Turnuva görevine girdiğinizde buradaki görevleri tamamladığınızda arkadaşlar size 400-500 yıldız jetonları veriyor. Bilmeyen arkadaşlar için de arena videosuna bakabilirler. Kanalda iki tane bununla ilgili video var. En fazla böyle kasabiliyorsunuz ki beni sorduğunuzda sen özel olarak nasıl kasıyorsun derseniz dostlar ben 2 ve 2'de sıralamadayım normalde as hesabımda. Şu şampiyon sıralamasına geldiğinizde ben şurada bir yerlerde olmam lazım. Aynen 31. sıradaymışız mesela. Şampiyon sıralamasında ödüllere gelirseniz dostlar her galibiyetinizde size 48 jeton vereceği yazıyor gördüğünüz gibi. 48 jetonu mesela günde 10 maç kazandım diyelim ben. Yani yaklaşık 1000'e yakın 960 yıldız jetonu 2 günde kasabiliyorum. Bu da yani birden fazla BP kutusu açmama sebep oluyor. En fazla kasabileceğiniz şekil bu. Sıralama ödülünde de mesela şurada olursanız 11 ile 50 arasında 3000 yıldız jetonu da sezon sıfırlandığında geliyor. Sezon sıfırlanmanın da yerini göstereyim sizlere hemen. Onu da çoğu kişi bilmiyor. Bakın şurada bir silik yazıyla yazıyor. Bunu çoğu kişi soruyor abi bana. Ne zaman sıfırlanacak işte öyle falan diye. Sezon ne zaman sıfırlanıyor diye. Bunu zaten sürekli şurada görebilirsiniz dostlar. Sezon bilgisinin altında burada 13 gün kaldı yazıyor bakın. Buradan kaç gün kaldığını görebilirsiniz. Sıralamanızı ona göre kasmaya çalışabilirsiniz. Şimdi şeyi göstereyim. Bir ikincisi satılmayan oyuncuları satma ve işte BP kasma falan.
Dostlar mesela ben bugün sabah Ronaldo'nun 4 seviyesini sattım. Şimdi ben de Ronaldo 3 seviye vardı. Ve şu C Ronaldo'yu almayı düşünüyorum. Bunun da fiyatı ne böyle ya? Uçuyor fiyat falan. Adam gerçekten uçtu. Bu ara gerçi bütün oyuncular arttı. Herkeste para olduğu için. Çünkü arena görevlerinden falan sürekli insanlar PP kasabiliyor. Şimdi mesela ben de şu vardı dostlar. Tamam mı? Çoğunuzda mesela, ya çoğunuzda derken işte Ronaldo ile oynayanlarda 3 seviye Ronaldo var genelde. Dostlar bunu siz şöyle yapıyorsunuz. Gidiyorsun mesela ben zaten bunu satamam deyip bir seviyeye düşürüyorsun. Ondan sonra satıyorsun. Bu şekilde yapmayın. Bakın ben ne yaptım mesela. Sabah bir baktım. Burada 208 milyon ama ne bir tane alıcı var dostlar. Mesela bakın burada da 583 milyona var. 4'ü satamayan arkadaşlar da buna denesinler. Çok bir şey kaybetmezsiniz dostlar. Çünkü neden? Mesela ben eğer 3 seviyeyi satışa koysaydım gördüğünüz gibi 8 tane en düşükten olmak üzere 13-16 tane satan insan var. Ki onlar sizden önce koyduğu için onların teklifleri sizden daha da önce gerçekleşmiş olacak. Dolayısıyla böyle oyuncularda dostlar alıcı takip edin. Mesela ben 3'te aldım. Kendi elimdeki oyuncuların üstüne bir 25-30 milyonluk oyuncu ekledim. Gittim 216 milyona Ronaldo'yu sattım. Aynı zamanda SVIP'm var biliyorsunuz. Yeni SVIP de geldi bir günlük. Bu SVIP'yi kullanarak Ronaldo'yu mesela alabilirim. SVIP'yi de şöyle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Geliyorsunuz mesela transfer pazarına. Burada transfer listesindeki şu oyuncularınız iyice biriksin. Mesela ben de burada biraz para birikmiş. Ondan sonra bunlar biriktikten sonra SVIP'nizi kullanın ve hepsini alabasın. Mesela kullanmadan satarsam ben buradan 60 milyonluk Effenberg'den 23 milyon zarar ediyorum. Yani bu da çok büyük bir zarar. Onun için böyle oyuncular satarken SVIP kullanmayı unutmayın. Dediğim gibi Ronaldo gibi aynı şekilde Ronaldinho gibi oyuncularda dostlar bir seviye yükseltip satmayı deneyin. Yani bir seviye derken 3 seviyesi 4 seviyesi satılıyorsa 4'e deneyin. Mesela Ronaldinho'da da satamıyorum diyorsanız 3'ü ben olsam 4'e denerim. 199 en düşükten koyar ve öyle satmaya çalışırım. Emin olun elinizde boş boşuna durmaksından iyidir. Özellikle mesela sen VH'de Ronaldinho ile oynuyorsun. Memnunsun, diyorsun ki ben Club Heroes'una geçeceğim. Bu kartı seviyorum. Club Heroes'una geçeceksen elinde VH'de Ronaldinho'nun durmasının hiçbir anlamı yok. Ki böyle ikonik kartların fiyatları reytinglerine göre yüksek olduğu için 95'li bir oyuncuyu yükseltmede kullanman da fazla işine yaramayacaktır. 200 milyonluk 95'lik bir oyuncuyu yükseltmede kullanman da işine yaramayacaktır dostum. Onun için dediğim gibi böyle oyuncuları satışlarını takip edip üst seviyelere basarak satmayı deneyebilirsiniz. Ben bugün Ronaldo'dan çok güzel bir kar elde ettim dostlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi gerçekten bu video beni çok uğraştırdı. İkinci kez aynısını çekiyorum sizler için. Koddan da umarım güzel bir şeyler gelir. Koddan gelenleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım sizlere neler gelmiş. Ben yedek hesapta olsa fena çıkartmadığımı düşünüyorum. Çünkü as hesabıma en fazla 6-7 milyonluk oyuncu gelmişti dostlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Kendinize çok iyi bakın.